Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri bugünlere sağlık, afiyetle eriştiren Allah'a hamd, onun sevgili elçisine salat, selam olsun. İnsan davranışları vakitle değer kazanır. Kur'an zamanı sonsuzluk olarak ifade eder. Aynı anda farklı yerlerde bulunamayan ve birçok işi bir anda yapamayan insan için zaman bahşedilmiş büyük bir nimet, takdir edilmiş sınırlı bir sermayedir. Yapıp etmelerle oluşlar vakit kapsamında olduğu için ahiretteki sorgunun da esasını teşkil eder. İnsan için varlık sebebi olan kulluk görevinin yerine getirilmesi bu ölçüye göre değerlendirilecektir. Anlık değerlendirmelerden münezzeh olan Allah, insanları vakitle denemektedir. Allah katında gecelerin, gündüzlerin, ayların, yılların birbirinden farkı yoktur. Göklerle yerin mukadder yazısında Allah katında ayların sayısının on iki, bunlardan dördünün her ne sebeple olursa olsun mukaddesata ilişmenin yasak olduğu Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları olduğu bildirilmektedir. Halk arasında üç aylar olarak bilinen kutsal iklimin birincisi, haram aylar arasında bulunan Recep ayıdır. Kullar cihetinden bakıldığında daha az vakitle daha çok sevap kazanma fırsatının ortaya çıktığı manevi mevsimin gölgesinde bulunma ikramıdır. Daha nitelikli ibadet ve ilişkilerin gerçekleştirilebileceği, günahlardan arınma imkanının bulunabileceği, fert ve toplumların kenetlenmelerine vesile olunabileceği manevi değeri büyük zaman dilimleridir. Yılın dörtte birine karşılık gelen ve Allah'ın lütuf ve ikramını insanların önüne seren üç aylarla ilgili Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır diye dua ederek iki ay sonrasına denk gelen Ramazan'a hazırlanmanın gerekliliğine işaret etmiştir. Ramazan'ın bolluk ve bereketinden faydalanabilmek, yoğun ibadete uyum sağlayabilmek için Recep ayında günahlardan arınmak, Şaban ayında da ibadetlere hız vermek gerekir. Senenin dörtte birine denk gelen bu uygulama yılın tamamına yayılmalıdır. Rahmeti ve bereketi bol olan bu mevsim, imanın tesiriyle ibadet hayatına coşku katmakta ve onu daha canlı tutmaktadır. Bu ayların içindeki gökteki yıldızlar değerindeki Regaib, Miraç, Berat ve Kadir gecelerinin bulunuyor olması, ilahi rahmetin tesiriyle beşeri rağbete vesile olmaktadır.
Hazreti Peygamber'in uygulamasında rastlayamadığımız kandil geceleri kutlaması ilk defa Hicri üçüncü asırda genelde tasavvufi çevreler tarafından kutlanmaya, Osmanlı'da ise ikinci. Selim zamanından itibaren camilerde ve minarelerde aydınlatma araçlarının yakılmaya başlanmasıyla beraber kandil olarak anılmaya başlandı. Aynı dönemde kandillerin ihtişamlı törenlerle kutlanmaya başlanmasıyla halk arasında kutsal sayılan geceler bilincinin ortaya çıktığı bilinen bir husustur. Bu kutlu iklimin en önemli kulluk duruşu olan dua ve yakarışlarla Allah'a yaklaşmaya çalışmak, affedilmeyi hak etmenin ilk koşulu ve pişmanlığın göstergesidir. Gözyaşlarının eşlik ettiği her türlü ibadet, günahların yıkanmasını ve sevapların katlanmasını sağlayacaktır. Bu ameliye her sağlıklı günün ertelenemez ve ihmal edilemez aktivitesidir ve böylesi mevsimlerde biraz daha etkin hale getirilmelidir. Bu kutlu zamanlar, gündelik koşuşturmada ihmal edilen düşünme, iç dünyaya yönelme ve muhasebe yapma fırsatını vermesi cihetiyle Yüce Allah'ın "Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarına ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, Allah'a güzel bir borç verin. Kendiniz için önceden ne iyilik gönderirseniz onu Allah katında daha üstün bir iyilik ve daha büyük mükafat olarak bulursunuz. Allah'tan bağışlama dileyin. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Emirlerine kulak vererek ahiret yolculuğunda azık edinmeli, hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Amelleriniz tartılmadan önce kendi amellerinizi tartın. Hesaba çekilmek üzere kıyamet günündeki en büyük arz, huzura alınma için gerekli güzel hazırlıklarınızı yapın. O gün huzura alınırsınız, öyle ki size ait hiçbir sır gizli kalmayacak. Bütün sırlar meydana çıkacak. Hadisi uyarınca insanların sorguya alınacağı ve hiçbir sırrın gizli kalmayacağı hesap günü için geçmişten ders çıkarılmalı, doğrular sürdürülmeli, yanlışlardan vazgeçilmelidir. Allah'tan ümit kesmenin, de ki ey kendilerinin aleyhine aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir ayetiyle yasaklandığı, samimi tevbe ile af kapsamına girmeyen günahın bulunmadığı, İnsanların hepsi hata edici ve günah işleyicidir. Hata edenlerin en hayırlısıysa hatasını bilip tövbe edenlerdir hadisiyle de tevbe etmenin büyük bir erdem olduğu, bununla birlikte nasılsa Allah çok merhametlidir, beni bağışlar, bir gün gelir tevbe ederim gevşekliğiyle günah işlemeye de devam edilmesinin Rab kul ilişkisinde samimiyetle bağdaşmayacağı bilinmelidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaşlılıktan önce gençliğin, hastalıktan önce sağlığın, fakirlikten önce zenginliğin, meşguliyetten önce boş zamanın, ölmeden önce hayatın değerinin bilinmesi gerektiğine ilişkin irat buyurduğu meşhur hadisiyle insanı ilgilendiren yaşamın disiplin altına alınmasını, hayatın her bir evresinin ve standardının ahiret inancı etrafında şekillendirilmesinin önemini bildirir. Recep ayını önceki aylardan ayıran oruçtur. Bu nedenle Recep ayında oruç tutmak çok faziletlidir. Ancak Recep ayını tamamıyla oruçlu olarak geçirmenin faziletiyle ilgili bir rivayet bulunmamaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazı yıllarda bu ayın tamamına yakınını, bazı yıllarda da az bir kısmını oruçlu geçirdiği muhtelif rivayetlerden anlaşılmaktadır. Recep ayında devamlı oruç tutmanın uygun görülmeyişinin nedeni muhtemelen Ramazan ayının hürmetine gölge düşürme endişesidir. Hatta İmam Gazali Recep ayını bütünüyle oruçlu geçirmeyi Ramazan'a benzeyeceği endişesiyle mekruh sayar. Bu ayın ilk cuma gecesi olan Regaib gecesi, Allahü Teala'nın kullarına bağışta ve bol ihsanda bulunduğu bir rahmet gecesiyle yine bu ayda bulunan Miraç gecesi ise dinin gereği olarak nitelenen namazın müminlere farz kılındığı kıymetli bir gecedir. Üsame bin Zeyd'in "Ya Resulallah, seni Şaban ayı kadar hiçbir ayda oruçlu görmüyorum" demesi üzerine Allah Resulü'nün Şaban, Recep ayıyla Ramazan ayı arasında ihmal edilen bir aydır. Bu ay içinde amellerin Allah katına çıkarıldığı bir aydır. Ben de amelim Allah katına çıkarken oruçlu olmak istiyorum diye cevap vermesi, birçok iyiliğin kendisinden doğduğu Şaban ayının önemini ve faziletini gösterir. Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayette bu hususu teyit eder. Şaban ayının içinde bulunan Berat gecesi, Allah'a şirk koşmayan bütün inançlı kulların günahlarından kurtulduklarını müjdeleyen kurtuluş gecesidir.
Ramazan ayı da bütün feyiz ve bereketlerin kendisinde toplandığı bir aydır. İslam bilginlerine göre Recep ve Şaban ayının fazileti, Ramazan ayına bitişik ve onu müjdelemiş olmasından kaynaklanmaktadır. Kutsal iklimdeki ilahi rahmetin kuşatıcılığı, Berat gecesinde bir yılın, Cuma gecesinde bir haftanın, Kadir gecesinde de bütün bir ömrün günahlarının bağışlanacağı yaklaşımını ortaya çıkarmıştır. Bin aydan seksen küsür yıllık ömürden daha hayırlı olarak nitelenen Kadir Gecesi'ni içinde barındıran Ramazan ayı, bu sebeple on bir ayın sultanı ismiyle anılır olmuştur. İlahi rahmet ve mağfiretin deyim yerindeyse sağanak gibi kainata boşaldığı bu manevi iklimden, ana babayla olan duygusal bağın geliştirilmesi, akrabalık bağlarının güçlendirilmesi, kardeşlik duygularını pekiştirecek ilişkilerin geliştirilmesi ve ihtiyaç sahiplerinin desteklenmesiyle faydalanılabilir. Bu zamanlar namazların düzenli olarak kılınması, her gün Kur'an'dan bir bölümün okunması, ibadetlerin bilinçli olarak yapılması, eş, dost ve akrabaların arkasından hoşlanmadıkları şekilde konuşulmaması, bütün iş ve işlemlerin Allah'ın hoşnutluğu esasına göre yapılması, beşeri münasebetlerle ticari ilişkilerde dinin özüne uyulması, Hazreti Peygamber örnekliğinde yaşamın dizayn edilmesi için fırsat olarak değerlendirilmelidir. Kaza namazlarından başlayarak geçmiş telafi edilmeli, tevbe ve istiğfarla Allah'tan bağışlanma dilenmeli, kul hakları ilgililerden helal ettirmeli, toplumun ezilmiş ve mağdur edilmiş kesimine el uzatılmalı, vermenin bir ihtiyaç olduğu bilinciyle varlığın kaynağı olan Allah için infakta bulunulmalıdır. İslam'ın evrensel mesajı, ferdin ve toplumun hayatında karşılık bulsun diye gönderilmiştir. Dini salt bir düşünce ürünü olmaktan çıkaran da bu yaklaşımdır. Mübarek gün ve gecelerin şekilsel anlamda bir törene ihtiyacı yoktur. İslam'ın dirilten çağrısına olumlu cevap vererek hayata anlam kazandırılmalıdır. İmanlı gönül her gün, her an Rabbi ile birlikte olma mutluluğunu yaşarken bu gibi bazı zaman dilimlerinde daha da hassas davranmalıdır. İdrak etmekte olduğumuz mübarek üç aylarla Regaib Gecesi'nin hayırlara vesile olmasını, bilinçlenmemize, yenilenmemize, maddi manevi terakkimize, kardeşliğimizin pekişmesine, sufli duyguların arındırmasına, ivme kazandırmasına dua ve temenniyle. Üç aylarımız mübarek olsun. Selam ve duayla.